Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Kusura bakmayın, bir haftadır neredeyse video çekemiyorum. Bazı işlerle ve bazı sıkıntılar yüzünden sizlerle beraber aslında video çekemedik. Ama o videoyu telafi etmem lazım illaki. Ve birkaç gün artık üst üste video gelmesine olacak. Bu sayede sizler de artık videosuz kalmayacaksınız. Tabii beni seyredenler en çok sevinecek bu işleme. Arkadaşlar bugünkü videoda link nasıl kısaltılır, linki nasıl kısaltabiliriz onu göstereceğim. Biliyorsunuz mesela YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdiğimizde bir videoya girdik ve videoda arkadaşımıza atacağız videoyu. Ve link biliyorsunuz çok uzun çıkıyor. Mesela YouTube bir tane videoyu aldık. Mesela hangi video olsun? Akasya Durağı mesela. Burada link var. Linki mesela kopyaladık. Bir saniye. Linki kopyaladık. Ama bu link çok uzun. Bakın. Biz ne yapıyoruz? Kısa link yazıyoruz. Kısa link oluştur dedikten sonra burada diyor ki kısaltmak istediğiniz linklere girin diyor. İsterseniz fazlaca girebilirsiniz. Ben bir tane gireceğim. Bunu yapıştırıyoruz buraya. Kısa link mi olsun diyor ya da buradan istediğinizi seçebiliyorsunuz. Kısa linki oluştur diyoruz. Ve linkimiz buraya geliyor. Buna sağ tık yapıp bağlantı adresini kopyala deyip yeni bir sekmede bunu yapıştır ve git diyelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi YouTube'a giriyor. Şimdi diyeceksiniz ki Akasya Durağı'nı açtık, niye YouTube'a geldi? Biz çünkü videoda beklemedik. Yani video uzatmamak adına beklemedim ben, direkt girdim. İsterseniz bir daha deneyelim. Mesela bir tane daha Akasya Durağı filmi. Şimdi bunu da kopyalayalım. Mesela buraya yapalım. Yapıştır deyip kısa link oluştur diyelim. Yine bu şekilde buraya geliyor. Sağ tık yapıp bağlantı adresini kopyala deyip herhangi bir yere girelim. Ve görmüş olduğunuz gibi videonun içine direkt gidiyor. Sizler de bu şekilde kısa linkinizi oluşturabilirsiniz. Bugünlük video bu kadardı. Yarın arkadaşlar sizlere kısaltma linkten para kazanmayı göstereceğim. Takipte kalmanızı öneririm. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler dilerim. Yorumlarınızı okuyorum bu arada.